Mikrofonlarımız İlker Tahsin'de. İlker.
İyi akşamlar sevgili seyirseverler. İstanbul Hey Mike ateş etme, arabada çocuk var stadyumundan herkese mutlu akşamlar. Bugün bizim çocuklarla yabancı ülkelerin çocukları Şampiyonlar Ligi ön eleme final maçında karşılaşıyor. Stat tıklım tıkış. Bir sürü çocuk statta yerini aldı. Maç saatini beklemeye başladı. Beklerken çelik çomak oynayan, kayış kızlı oynayan, saklambaç oynayan çocuklar var. Heyecan dorukta elime geçen kadroları aktarmak istiyorum. Türkiye kalede Küçük Onur, geride Küçük İbo, orta sahada Emrah, Ceylan, ileride ise Sezercik, Ömercik, Ateş parçası. Onlar ise kalede Küçük Joe, geride Büyük Joe ve Joe 3. Orta sahada problem çocuk ve ileride ise evde tek başınadaki çocuk tek forvet olarak oynuyor. Heyecan gitgide artıyor. Çocuklar sahaya çıktı. Hadi çocuklar, herkes şu an hazır. Hakem Olcayto Ahmet Tuğsuz, yardımcıları ise İlhan amca ve İnci teyze. Takımlar sahaya çıktı. Az sonra maç başlayacak. Şimdilik mutlu akşamlar. Herkese tekrar mutlu akşamlar sevgili seyirseverler. Bizim çocuklar, onların çocukları karşılaşmasında Şampiyonlar Ligi ön eleme finali dostluk maçında henüz dakika 46. Daha gol yok. Şimdi Küçük Emrah'la sağ kanattan atak tazeliyoruz. Ceylan boşa kaçtı. Onun boşalttığı alana şimdi Küçük Onur yardırıyor. Küçük Onur Wayne Rooney'i geçti. Önünü açtı. Çizgiye kadar indi. Ortaya çıkardı. Gol! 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 Mükemmel bir gol! Küçük İbo! Tek kaşıyla attı golü. Tek kaşıyla. 1-0 öne geçtik. Şimdi onlar düşünsün. Santra yapmak için bile seksek oynuyorlar. Santra yapmak için bile ip atlıyorlar. Çaresizler, çaresiz. Bugün ezici bir üstünlük kurduk. Dakika 78. Şimdi topu sol iç cenahtan Küçük Hüsamettin kaptı. Evet, yardırıyor.
Mikrofonlarımız Arabistan Çöl Kertenkelesi Stadyumunda.
عن الحارس،
Milan El Habibi maçında.
عن الحارس أو المدير الفني السيد انشيلوتي، وكرة جول بالصدر. الله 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 يا رونالدو، الله يا رونالدو، الله يا رونالدو. إن قام في ميلان سيد فهو رونالدو، فهو رونالدو، فهو رونالدو. غاب سيد وغاب سيد وغاب سيد. ميلان يقول، ميلان يقول، إن غاب فينا سيد قام سيد. غاب جيلاردينو، غاب إنزاغي، غاب كاكا.
Mikrofonlarımız tekrar İstanbul'da.
Gol! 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 Kim attı? Veliaht attı. Kim attı? Küçük Nihat attı.
Ufak Kemal'den aldığı topu Emrah'ın önünden kaçırdı. Gitti köşe diye tabir edilen noktaya bıraktı. Hakem önce tereddüt etti. Sonra düşünmeksizin Santra'ya doğru koştu ve durum 2-0 oldu. Bravo çocuklar. Bunlar geleceğin Maradona'ları, geleceğin İsmail Güldürenleri. Helal olsun size. Ve bitirdi İtalyan. 2-0 oldu, bizim oldu. Bu özel maçta tarih yazıyoruz ve seneye UEFA'ya 72 takımla katılmayı hak kazanıyoruz. Ben İlker Tahsin, bu maçın yayında emeği geçen, geçmeyen, delicesine çalışan ya da kendisine iş verildiğinde yan çizen herkes adına sizlere mutlu akşamlar diliyorum.